Arkadaşlar kapı çalıyor vallahi. Kim geldi ya bu saatte? Arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sizler video beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Ya kapı çalıyor, şunu bir açalım arkadaşlar.
Birader dur. Lan oğlum tuzak olamaz mı birader?
Fakir olabilir mi kardeşim? Ne tuzağı ya?
Birader dur oğlum ya, belki bir şeyler oldu. Dikkatli bak, bir yukarıdan pencereden bak bakalım.
Tamamdır fakir, dur bakayım. Arkadaşlar buradan da gözükmüyor ki. Neyse arkadaşlar açalım. Sizler de şu anda videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi isimlerinizi okuyacağım. Hadi bakalım. Aşağıdan video beğenin ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Birazdan isimlerinizi okuyacağım. Yorumlara isimlerinizi yazın ve videoyu da beğenin, kanala abone olun arkadaşlar. Evet buyur bakalım. Aa başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk evladım. Ben başkan. Başkan geldi. Sana özel bir şey danışmam lazım.
Vay canına başkanım hoş geldiniz. Vay canına birader, başkan buraya geldi lan.
Evet arkadaşlar vallahi başkan geldi. Buyurun başkanım, ne oldu?
Evladım bak sana bir tane sandık veriyorum. Bunun içinde e, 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 yelekler var, kıyafetler var ve silah var. Orada korkunç öğretmen kayboldu. Onu bulman lazım.
Vay canına, korkunç öğretmen mi kayboldu?
Aa gerçekten mi?
Evet evladım, korkunç öğretmen kayboldu. Hadi hızlı ol. Eğer bulursan on bin T L'nin sahibi olacaksın.
Ne? on bin T L'nin mi?
Vay canına birader, hemen arayalım birader, hemen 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 çabuk kardeşim.
Tamamdır ee, başkan bey, tamamdır, ben hemen arayacağım. Arkadaşlar sizin de isminizi şimdi okumaya geçiyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar, şu an aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım. Videoyu beğenin ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, isminizi okumaya geçiyorum. Hop arkadaşlar, Mehmet kanalımıza şiir beğenmiş, Hüseyin kanalımıza şiir beğenmiş, Kıvanç kanalımıza şiir beğenmiş, Murat kanalımıza şiir beğenmiş, Kerim kanalımıza şiir beğenmiş, Özlem, Onur, Melike, Gizem arkadaşlar. Hadi bakalım sizler videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım.
Hadi evladım hadi. Seni mi bekleyeceğim ya ben?
Tamamdır amcacım ya, tamamdır. Başkan bey tamamdır.
Hadi birader, o zaman korkunç öğretmeni bulalım ve on bin T L'nin sahibi olalım.
Ya aşkım ben de geleyim ne olur.
Babacığım ben de varım, ben de ben de ben de.
Hayır Arda, olmaz oğlum. Oturun oturduğunuz yerde. Yürü gidiyoruz fakir. Arkadaşlar bakalım sandıkta neler var. Vay canına. Sandıkta silah var arkadaşlar. Görücü bir de böyle bir şey var. Neyse arkadaşlar güzel. Silahımız da var vallahi. Bu silahla arkadaşlar korkunç öğretmeni kaçıranı bulacağız ve arkadaşlar onu yakalayacağız. Değil mi yani başkan bey?
Aynen öyle evladım. Hadi bakalım.
Hadi birader kolay gelsin başkanım.
Size de evladım, size de kolay gelsin.
Arkadaşlar başkan gitti. Sizler de bir dahaki sonraki videoda isimlerinizi okumamı istiyorsanız eğer arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da bunlar var. Bunları etrafa çekeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eğer bunu bulan varsa arkadaşlar bulana on bin doların sahibi olacak. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi fakir gidelim.
Tamamdır birader, hadi etrafı asmaya başla kardeşim, başla. Aynen öyle kardeşim, ağaçlara as, baksana birader.
Harbiden arkadaşlar ya, yazık oldu korkunç öğretmene. Demek kaçırılmış ya arkadaşlar. Neyse hemen onu bulacağız arkadaşlar. Hiç merakınızı et, bozmayın yani. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Onu bulacağız ve arkadaşlar onları, onu yakalayanı öldüreceğiz arkadaşlar vallahi. Hapse atacağız.
Aynen öyle birader, hadi bakalım evladım, hadi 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 evladım benim, hadi. <laughs>
Ya fakirsiniz, ben senin evladın falan değilim oğlum. Hadi bakın bir şeyleri de soralım. Merhaba galerici bey vallahi.
Merhaba evladım. Bu kim lan böyle, kayıp mı oldu?
Aynen öyle. Şu anda aranıyor. Kayıp oldu. Eğer bulursan on bin doların sahibi olursun, on bin T L'nin.
Tamamdır evladım. Eğer bulursam ben size haber veririm. Kolay gelsin.
Sana da vallahi galerici abi.
Hadi bakalım arkadaşlar, gidelim vallahi, şöyle devam edelim. Allah Allah, bir türlü bulamadık arkadaşlar. Nerede bu acaba?
Bana bak evladım, eğer buradan bir kurtulursam seni geberteceğim.
He he gebertirsin vallahi. <laughs> Oğlum seni öldürmeye geldik la. Al bakalım sana, al bakalım. Sen benim çocuklara şekil yapırsın ha demek.
Hüseyin, ay pardon Sado. Oğlum bence biz bunu bırakalım bak, yanlış yapıyoruz. Polisler bizi arıyor.
La oğlum sen bir sus la, kapa çeneni, seni de gebertirim ha.
Tamam Hüseyin, ay Sado tamam kardeşim hadi ya.
Bana bak evladım, eğer buradan bir kurtulursam seni geberteceğim. Arkadaşlar hemen yorumlara yazın, beni keko kaçırdı hadi.
La oğlum gel buraya la, ben Gayrettepe'li Sado. Al bakalım, al bakalım sana. Al bakalım şöyle, ne oldu lan?
Aa evladım yapma ne olur bak, her tarafımı acıtmaya başladın. Sakın yapma artık, yeter.
Hayır, hayır daha durmak yok. Al bakalım, al bakalım. <laughs> Arkadaşlar ben Gayrettepe'li Sado. Şimdi bunu geberteceğim.
Bana bak Keko, seni öldüreceğim. Eğer buradan bir kurtulursam elimdeki bıçağı kafana sokacağım.
Göreceğiz bakalım oğlum. Eğer buradan kurtulursan görürüz. Hadi bakalım. Al bakalım, al.
Hüseyin, oğlum Sado yeter lan yeter. Polisler bizi arıyor, kaçmamız lazım.
La oğlum bana bak. Eğer bir daha çıtını çıkartırsan seni öldürürüm ha. Duydun mu la beni?
Tamamdır ya Hüseyin Sado, tamamdır.
Evladım bakın, polisler sizi arıyor. Sizi hapse atacaklar, haberiniz olsun.
Gelsinler de atsınlar oğlum. Al bakalım, al bakalım, al bakalım sana ha. Ne oldu lan? Ha? Kalk lan ayağa, kalk.
Lan birader hala bulamadık abicim. Nerede bunlar ya? Nereye gitti?
Ne bileyim fakir ben ya, ne bileyim. Merhaba memur beyler. Vallahi şu arkadaşı e, bunu gördünüz mü hiçbir yerde yani? Gördünüz mü?
Hayır hayır görmedik biz bunu kardeşim ya. Bu kim? Ne oldu?
Ya kardeşim ben de görmedim. Ben gördüm, ben gördüm. Hey beyefendi ben gördüm.
Aa, gördünüz mü siz?
Evet evet ben bunu gördüm. Bir tane e, yan yana yürüyorlardı bir tane adamlarla. Gerçi onlar sanki bunu zorla götürüyordu.
Kimdi onlar, bunu zorla götüren kişi kimdi?
Vallahi bilmiyorum, ben ismini sordum. E, dedi ki bize ismimiz değil cismimiz belli.
Demek siz ona ismini sordunuz ve isminiz değil cisminiz belli dedi, öyle mi?
Aynen öyle, aynen.
Birader bu Gayrettepe'li Sado'nun lan lafı. Öyle değil mi birader?
Oh harbiden arkadaşlar, bu Gayrettepe'li Sado'nun lafı. Tamamdır, kolay gelsin memurum. Hadi bakalım arkadaşlar. Demek ki kaçıran kişi Gayrettepe'li Sado olabilir. Evet fakir, galiba bulduk.
Bence de birader, ama onun nerede olduğunu nerede bulacağız?
Bilmiyorum kardeşim, bilmiyorum. Bütün kamera kayıtlarına bakmamız lazım şehirdeki. Hadi bakalım, harekete geçme zamanı. Fakir, kamera kayıtlarını aldım, hadi bakalım.
Hadi birader arayalım şunu, hadi bulalım.
Tamamdır fakir. Birinci kameraya bakıyorum, bakalım kimler var burada. Burada arkaya bakıyorum ama kimse yok arkadaşlar ya. Bu ne böyle? Burada yok, kimse yok. İkinci kamera kaydında burada da kimse yok. Dört. Allah Allah, buralarda arkaya fitness'ın oralar. Yok abi, burada da kimse yok. Beşe bakalım abicim. Aha, burada Ahmet var arkaya. Başka kimler var? Burada göreceğim arkadaşlar şey var. Altıda, aa burası benzinci yeri.
Birader hala mı bulamadın ya? Hadi kardeşim hadi. Bir işi beceremedin ya.
Allah Allah, bulunmuyor fakir. Yok oğlum kimse buralarda. Allah Allah, burada bir yer var lan böyle, bu Niye böyle kapalı etrafı? Hii, arkadaşlar orada birileri var. Lan fakir galiba buldum kardeşim.
Emin misin lan birader, ciddi misin kardeşim?
Lan yemin ederim fakir galiba buldum. Hadi bakalım beni takip et. Gel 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 gel.
Geliyorum birader. Birader ben de gördüm birader, gördüm, karşıdalar birader, değil mi onlar?
Evet fakir onlar galiba. Gel bakalım önüme, gel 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 gel. Şimdi onları sessiz sessiz dinlememiz lazım arkadaşlar. Eğer onların olduğuna kanaat getirirsek eğer arkadaşlar onları tutuklayacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir dinleyelim. Hadi bakalım, hadi dinle dinle fakir, sessiz ol.
Evladım bak sakın ha bana vurma bir daha, bana zarar veriyorsun.
Gel la buraya gel. Ben Gayrettepe'li Sado oğlum. Sen benim elimden kaçabileceğini mi sandın la?
Arkadaşlar vallahi işkence yapıyor.
Vay anasını birader, hemen basmamız lazım orayı.
Sado dur oğlum Sado. Dışarıdan sesler geliyor, dur.
La bana ne la dışarıdaki seslerden oğlum?
Fakir bizi duyuyorlar galiba. Sus kardeşim. Sessiz ol. Şimdi arkadaşlar onu indirme vakti. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle eğil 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 arkadaşlar aşağıdan aşağıdan yürüyorum. Tamamdır arkadaşlar, şu kapıyı şöyle bir kıralım bakalım. Hop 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 tamamdır.
Lan oğlum Sado dur diyorum sana, dur. Dışarıdan sesler geliyor, dur.
La oğlum bana ne la?
Oğlum dur diyorum, polisler geldi.
Allah bizi yakalıyorlar.
Birader dal dal dal.
Tamamdır fakir, dalıyorum kardeşim. Dalıyorum arkadaşlar. Hop eller yukarı lan. Eller yukarı. Çabuk teslim ol Gayrettepe'li Sado.
Oo la oğlum sen nereden geldin la? <laughs> Biz de seni polis sandık oğlum.
Oğlum ben polisim lan tabii şu anda. Devletim beni görevlendirdi ve korkunç öğretmeni bulmam için.
La oğlum ne olacak yani? Sen şimdi korkunç öğretmeni alabileceğini mi zannediyorsun la?
Birader öldür şunu birader.
Tamam fakir bir sessiz ol. Aynen öyle kardeşim. Ya korkunç öğretmeni verirsin ya da buradan sağ çıkamazsın.
O zaman oğlum gel buraya, gel buraya la.
Allah arkadaşlar manyak bu. <clears throat> Tamamdır bir dakika. Şimdi arkadaşlar onu indirme zaman al bakalım sana. Al bakalım. Al bakalım Gayrettepe'li. Al bakalım sana. Ha? Ne oldu? İyi mi lan merminin tadına baktın mı kardeşim? Al bakalım sana şöyle. Hop şöyle. Hop bir tane daha al bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Fakir sessiz ol.
Tamamdır birader, polis çağırdım, polis geliyor.
Tamamdır fakir, çağır gelsin.
Kurtarın beni evladım, kurtarın ne olur, tamam mı?
Tamam tamam öğretmen merak etme. Al bakalım. Arkadaşlar onu kurtaracağım bir saniye. Şöyle hop al bakalım sana. Şöyle al bakalım sana. Al bakalım. Hadi bakalım al bakalım sana şöyle bir tane daha mermi. Hadi bakalım Gayrettepe hadi. Buradan çıkışın yok oğlum.
Göreceğiz oğlum, göreceğiz la.
Ya evladım ne olur beni kurtarın ne olur. Sizi geberteceğim, kurtarın beni buradan.
Tamam dur sakin ol bu öğretmen, bir sakin ol korkunç öğretmen. Hop al bakalım sana şöyle. Hop al bakalım. Hop al bakalım sana. Hadi bakalım arkaya Gayrettepe Sado'nun canı iyice azaldı.
La oğlum yeter la, vurma bana la, yeter yeter.
Hayır fakir Gayrettepe'li Sado buradan çıkamayacaksın.
Hadi birader yap şu işi yap.
Tamamdır fakir yapacağım merak etme kardeşim. Hadi bakalım arkadaşlar şimdi mermileri tekrardan doldurduk ve al bakalım sana Gayrettepe'li. Al bakalım sana. Hadi bakalım arkadaşlar al bakalım şöyle. Hop al bakalım arkadaşlar.
La oğlum yapma, canım acıyor la, yapma.
Evladım kurtar beni, kurtar beni.
Tamam tamam kurtaracağım. Hadi bakalım arkadaşlar Gayrettepe'li Sado sana soruyorum, çıkıyor musun?
Hayır oğlum çıkmıyorum.
Ben çıkıyorum, ben çıkıyorum.
Sen dur lan, sen sus. Seni zaten atacağız içeri. Hadi bakalım arkadaşlar şimdi onu öldürme vakti.
Hadi birader artık hadi.
La oğlum sakın yapma la, sakın, canım acıyor.
Gayrettepe'de sadı çıkmadığın için seni öldürdüm bakalım. Öldürdüm gitti. Hadi bakalım arkadaşlar. Tamamdır korkunç öğretmen, seni kurtardık.
Evladım çok sağ ol vallahi, ne desem azdır. Hadi bakalım kurtar beni.
Tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar. Videomuza son gelelim. Görücü bir korkunç öğretmeni bulduk ve kurtardık arkadaşlar. on bin T L'nin de sahip olduk. Sağda solda iki tane video. Hadi bakalım arkadaşlar. Sağda solda çıkan iki tane video tıklamayı unutmayın. Hadi bakalım tıklayın arkadaşlar. Sağda solda iki tane video var. O iki tane videoyu tıklayın ve diğer de videoları izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım tıkla tıkla tıkla. Sağda solda çıkan iki tane video tıklayın arkadaşlar. Hadi bakalım.
İnşallah tıklayanların annesi babası ölüsü olur ve zengin olur. Amin birader.
Amin fakir. Hadi bakalım hoşçakalın ve bay bay. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda çıkan iki tane video tıkla.